Evet, eğlence Antalya'da son hızıyla devam ediyor. İnsanlar eğlenmeye hasret kalmış işte gördüğünüz gibi. Tabii bu da iyi oluyor. Güzel moral depoluyorlar. Evet, Antalya'da turizm, Antalya'da eğlence başladı diyoruz ve Antalya'da hemen burada iki tane böyle minik minik yavrucuğumuz var. Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Welcome to here Antalya.
Ja. Welcome to Antalya.
Antalya good.
Ja. Ja.
Antalya. Welke Land, Deutschland.
Ja. Deutschland ist blöd.
Deutschland.
Ist blöd.
Turkish.
Gut.
Here space good good very good. Here good.
Ja, richtig gut.
Ne kadar güzel burası. Çok güzel.
Çok güzel bunu, aber es geht ja nicht.
Burası çok güzel. Hemen bir bağırın bakayım. Burası çok güzel.
Freibahn.
Nein, du sollst çok güzel schreien.
Çok güzel.
Dankeschön.
Bitte schön.
Dankeschön.
Bitte schön.
Bye bye. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl, çocuklar eğleniyor mu?
Evet abi, çok eğleniyorlar. Her sene geliyoruz Antalya'mıza, Türkiye'mize. Çok beğeniyorlar. Gördüğünüz gibi hepsi neşeli. Almanya'ya geri gidecekleri yok. Yani çok memnunuz.
Ama Türkçeyi biraz az konuşuyorlar.
Yok abi, bu bayağı anlıyor da konuşurken biraz daha geliştirmemiz lazım. Onu da Allah nasip ederse en kısa zamanda halledeceğiz.
Nasıl?
Geldikleri yurdu unutmasınlar.
Değil mi?
Evet.
Ata yurdunu unutmasınlar.
Aynen aynen. %100.
Evet, teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz.
Size de iyi günler.
Evet, bir kardeşimiz daha var burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasıl, eğleniyor muyuz?
Vallahi Allah'a şükürler olsun, eğleniyoruz. Çok hoşumuza gidiyor Antalya. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Nereden geldiniz?
Eskişehir'den geldik efendim.
Eskişehir'den tatile geldiniz.
Tatile geldik. Naçizane niyetimiz arkadaşlarımızla vakit geçirip eğlenmek, Antalya'nın tadına varmak.
İlk defa mı geldiniz?
İlk defa geliyoruz efendim.
Nasıl, sizin yaş grubunuza uygun mu?
Ya vallahi zaten insanların arkadaşları yanındaysa her yer cennettir. Hani mutlu olduğu yerler. Bizim de arkadaşlarımız yanımızda olduğu için biz de mutluyuz. Antalya çok güzel. Antalya Belediyesi iyi çalışmakta. Bunu söyleyebiliriz.
O zaman biz teşekkür ediyoruz. İyi, iyi eğlenceler diliyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Koronaya dikkat edin, kendinize iyi bakın. Eskişehir'e selamlar. 26 respect.
Evet. Eşimizi bulduk.
Evet abi.
İsminizi alabilir miyiz?
Hasan.
Nasıl, eğleniyor musunuz?
Çok iyi. Vallahi haftada bir gün, iki gün gelebiliyorum yani.
Burada mı kalıyorsunuz?
Buradayım.
Evet. Yani diyorsunuz ki eğlencenin tadını çıkarıyorum.
Vallahi eğlence Antalya'da zaten gidebilecek başka yer yok yani. Vakit geçirebilecek yer yok. Ne bileyim sahile gitsen zaten herkes iç içe gidilemiyor. Yani burada güzel vakit geçirilebiliyor yani.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi teneke topu muydu? Neydi bu? Teneke topu atmak için topumuzu aldık. Şimdi bunu 3 tane hakkın var ve bu kutuları düşüreceksin. Bakalım. Yani her şeyde ustayız da bunda da usta mıyız bir bakalım. Evet. Düşürürsen diyor, seç beğen hediye diyor.
Bir sağ bir sol bitti. Dur sana yardımcı olayım abi. Tam ortasından vur kazan.
Evet, kazandık. Yok, kazanamadık. <laughs> Evet, yine de bak ustalığımızda kaç tane kutuyu düşürdük. Evet. Şimdi burada başka nelerimiz var? Hediyemizi aldık mı? Yok, hediyemizi kazanamamıştık. Evet, şimdi hemen oradan geçtik. Kazanan hediye alıyor. Ne yapılıyor bize bir anlatır mısınız?
Bunda 5 atış hakkınız var. 4 balon vurursanız asılı olanlar hediye.
Ha, 4 balon vurursak 5 atışta.
Biblolar var. Onda da 5'te 3 yaparsanız yine aynı şekilde asılı olan.
Dur bakayım. Bunun içinde var değil mi? Dolu.
Bunda boncuk atıyor herhangi bir sağlarda.
Ne diyordu? Gez, göz, arpacık, hedefi vur. Hemen bakalım.
Böyle. 1'de 0. 2'de 1. 3'te 1. 4'te 1. 5'te 2 bitti.
Bizim ustalığımız bu kadarlık. En iyisi varsa kendine güvenen gelsin diyoruz. Evet, şu anda hemen Zübeyde Hanım'a atış yaptırıyoruz. Evet Zübeyde. Şimdi 5 tane balon mu vuracak? Kaç atış yapacak?
5 atış hakkı var. 4 balon vurursa asılı olanlar hediye.
5 atış hakkı var. 4 balon vurursa bu ayıcıklardan bir tanesi senin. Hadi bakayım. Evet, nasıl, beğendin mi?
Çok beğendim.
Nereden öğrendin atışı?
Yani oynaya oynaya bir yer.
He, babandan öğrenmedin yani. Evet. O zaman sen ne kazandın ustam?
Asılı olanlardan birini seçtim veriyorum.
Evet, asıl olanlardan. Evet. Evet, hangisini istiyorsun Zübeyde? Mavili.
Mavi, aynen.
Evet, ben verebilir miyim? Evet. Zübeyde'ye hediyesini ben veriyorum. Efendim, şöyle bir de resim alsak.
Resim alsak bir de resim alalım. Ne hissediyorsun?
Çok güzel.
Çocukluğuna döndün mü?
Evet.
Evet, burada çocukluğuna dönmek isteyenler de buraya geliyor. Hiç sorun yok. Yaş sınırı yok. Hiç sıkıntı yok. Kendine güvenen, bileğine güvenen, atışta kendine güvenen gelir. 5 tane balona atışını yapar. 4 tanesini vurduğu zaman böyle bir sevimli bir ayıcığa kavuşmuş olur diyoruz. Hadi bakalım. Evet sevgili izleyiciler, şu anda Aktur Park'ın içerisinde, eğlence merkezinin içerisindeyiz. Ve tabii burada hemen rengarenk içecek midir nedir diye bir bakalım derken karlamaları gördük. Yanımızda bu karlamalarla alakalı işletme sahibimiz Sayın Ömer Bey yanımızda da. Ama bizim orada Omar derler de.
Evet.
Öncelikle <laughs> Omar Bey kolay gelsin diyorum.
Sağ olun, hoş geldiniz. Aktur Luna Parkımıza, eğlencemize hoş geldiniz. Biz de burada mekan sahibi olarak gıda işletmesi yapıyoruz. Gıdalarda karlama işi yapıyoruz. Meyveli buzlu içecek. Türkiye genelinde bu işler çok güzeldir. Meyvelidir, buzludur. Milleti rahatlatmaya çalışıyoruz. Millet eğlendikten sonra bir eğlence olarak karlama içiyorlar ve memnun kalıyorlar. Yani Türkiye genelinde karsambaç olarak geçiyor, buzlaş olarak geçiyor. Meyveli buzlu çiçek olarak geçiyor. Yani bunun gibi şeyler rengarenktir ve çok sağlıklıdır. Bütün çocuklar eğlenerek içer bir şeyi, çocuk içeceğidir. İyi bir yerdir.
Yani Omar abi biz içemek mi?
Siz içmez olur mu?
Çocuklar dedi de.
<laughs> Ağırlıkta çocuğa yöneliktir ama yani gençlerin çok sevdiği bir içecektir bu.
<laughs>
Şimdi size de tadına bir baktıralım tabii.
Bana ne önerirsiniz? Keşke hepsinden karıştırsam olmaz.
Tabii. Şimdi size bir kokteyl yapalım.
<laughs> Tamam.
Kokteyl olarak için bu işi kokteyl daha güzeldir.
Tamam. Evet bakın karlamaya.
Evet. Vişnemiz vardır. Mangomuz vardır. Limon, karadut, çilek, egzotik yaban mersini.
Oo. Şimdi. He, bu şimdi böyle yeniyor. Vay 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 vay.
Evet, bu şekilde.
Ne güzel bir şeymiş ya. Erciyes'in karı gibi vallahi.
Erciyes'in karından getiriyor zaten bunları. <laughs>
Erciyes'in karı gibi yüreğimizi soğutuyor vallahi. <laughs>
Yüreğiniz soğusun diye.
Yüreğimi.
Bir Kayserili olarak bunu Erciyes'ten üretiyoruz. Evet. Aktur Luna Park'a gelenleri bekleriz yani.
Vallahi sevgili yönetmen,
Aktur Luna Park'ı ziyaret edenleri karlamamız var, dondurmamız var, mısırımız var. Gıda işinde Aktur Luna Park'ın gıdasındayız.
Misafirlerimizi bekliyoruz.
Yani çok farklı bir lezzet hakikaten. Yani yazın ortasında karlama. Karla meyve aromasının birleştiği bir lezzet. Ama mesela bizim oralarda, bizim memleketlerde nasıl yerdik biz? Karın üstüne pekmez dökerlerdi.
Pekmez dökerler, pekmez olarak yerdi. O eskilerden.
He, biz onu biliyorduk ama şimdi bak rengarenk olmuş. Kurban olayım abi.
Evet, şimdiki gençlerimiz rengarenk. Şimdiki gençlik çok şanslı bu yönden.
Ne diyorsun şimdiki gençlik bek işi böyle eğlenceli.
Çok şanslı. Eğlenceli. <laughs> Evet.
Rengarenk.
Rengarenk. <laughs>
Genelde hangisinden alıyorlar çocuklar?
Yani genellikle egzotik yaban mersini ağırlıkta çocukların çok sevdiği bir ürün mavi olarak çıkıyor.
Renginden dolayı.
Renginden dolayı biraz daha heyecanlı. Çocuklar, şu andaki gençlerimiz rengi hastası.
Evet.
Heh.
Dondurmalarımız var.
Dondurmalarımız var.
Efendim dondurmalarımız bu varken yani dondurmaya da şey dondurmalar var. Üzerlerinde yani albenisi güzel bir böyle görüntü vermiş Omar Ustam. Omar abi bir anlat abi.
Vişneli, Toblerone, mango, karadut, limon, kaymak, çikolata, meyveli, çilekli, muzlu, Antepli 24 çeşit dondurma var.
Maşallah görüyorsun yani. Görüyorsun sevgili yönetmenim.
Çeşitlerimiz çok zor.
Çeşit bol.
Evet.
Sesiniz güzel mi Omar abi?
Yok, sesimiz güzel değil hiç o yönde.
Ama şöyle desek, şöyle desek bu karlamada var ya.
O yönde.
Erciyes'ten kar istersin, türlü türlü nar istersin, divane, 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 divane gönlüm. Ağustos'ta kar mı olur, gönül bilmez yar mı olur, divane, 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 divane gönlüm, divane gönlüm. Erciyes'te kar var. Gördüğünüz üzere eğlenceli bir mekandayız. Neredeyiz? Bugün Antalya'dayız. Antalya'nın incisi, Antalya'nın reklam alanı diyelim ve Antalya'yı dünyaya tanıtan ve bütün insanlara tanıtan bir yerdeyiz. Neredeyiz? Antalya Konya altında hemen karayolu üzerine bulunan Aktur Eğlence Merkezi Lünepark'tayız. Evet, eğlence sezonu açıldı. Bazı kısıtlamalar kalktı. Yurt içinden, yurt dışından gelen misafirler çocuklarını burada gönül rahatlığıyla eğlendiriyorlar. Girişten çıkışa kadar bütün personeller uyulması gereken kurallara uyuluyor ve buradan eğlenerek gelip eğlenerek gidiyorlar. Biz de ne diyoruz efendim?
Yolu Antalya'ya düşen, tatil yapan herkesi Aktur Eğlence Merkezi Lünepark'a bekliyoruz. Adres aramanıza gerek yok. Konya altında, nerede Konya altında? Antalya'da ve hemen zaten yolun kenarından geçerken şimdi bugün ay yıldızlı Türk bayrağımızın dalgalandığı işte bu dönen dolaptan hemen tanıyabilirsiniz sayın kameramanım. Hemen onu sayın yönetmenim. Gördüğünüz üzere hemen bu ışığı gördüğünüz zaman bitti zaten. Hemen buraya gelmiş oluyorsunuz. Efendim biz de ne yapıyoruz burada? Sizler de vedalaşırken eğlenceye eğlence katıyor. Bir türküyle de veda ediyoruz. Sevda olmasaydı da gönüle dolmasaydı, sevda olmasaydı da gönüle dolmasaydı, dünya neye yarardı da seveni olmasaydı, dünya neye yarardı da seveni olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi, güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum Antalya'yı, eğlencenin merkezi de Aktura'da bekliyor.